Bak atladığım yerde sağ tarafta adam var, tamam mı? Ha bu sağ evde adam var. Gördüm onu.
Fındıklarımızın tadını herkes iyi bilir.
Adam sağda. Yani buradan çıkarsa bırakırım onu. Çok güzel. Tamam. Götürüyorsa gelsin bu daire. Sen eskanks.
Ya abi ben yine satayım da 100 lirayı bağış atana vereyim de daha sana sormasın dedim.
Yemin ederim hiçbir şey anlamadım. Ben mi malım yoksa siz mi çok zekisiniz? <laughs> Komik ya. Vallahi komik. Aa, Türkü kanks. <clears throat> Ki seni bereket sanım. Vallahi yani bulutları buraya getirmek gerçekten yürek ister. Seni de yüreği görebilir. Tebrik ederim seni kanks. Bana artı bir puan kazan. Bu artı bir puanları biriktirip abonelik alabilirsin, tamam mı? Hadi öptüm ben gömdüm say.
Abi al artık ye, çok istiyorum, kalbimi kırıyorsun.
Tamam at lan 100 liraya. Almayan amına koyayım hayt. Hayt. Adam burada. Again. Daha da çipsi. Ben şu an seninle oynamıyorum. Kimse ghostlayamadı ben. Şimdi çanta var mıydı bu adam? Aa, çanta varmış, aldım onu. Lan ben ne diyorum, niye lootları alamıyorum? Şimdi oldu bak, güzel. Tamam aldım, çantayı aldım. Onda alacağım bir şey yok. SKS'min durumu iyi, bana bir kas lazım.
All eyes on us. All eyes on us.
Ya dur, benim mouse sensitivity ayarım gitti. Ha geri geldi. Bunun bu ne kamyon direksiyonu gibi amına koyayım. Ben böyle oynamıyordum ki bunu. Sen SKX. Ping anlık fırtlıyorsanız yeri düzelir. Ne oynamayı? Drop değil oğlum, PCC. Neyse Allah'tan bu hafta PC'm geliyor. Aynı sorun o bilgisayarda yaşanırsa ikisini atacağım aşağı. Sen SKX.
Abi Allah üzerine yemin ederim yok, 20 TL kaldı, o da Among Us aşan için atıyorum, pişi yok, mobil gireceğim.
Ne oynamayı?
O zaman şu önümdeki dairede adam var mı? Alan burada çünkü. Ha buraya alırsam bence iyi oyun olabilir. İleri hatta airdrop'a. Yakın atar gidecektim oraya. Dairelerin kapıları açılmamış. Oyunun slow motion hiç kimse yok.
Abi Mitarinik hostla sana çok eğlenceli olur be.
Kanka yayıncı ghostlamak yayında yasak. Yayın dışı dediğin olabilir. Onu ne yapsam zaten.
See the boys in the club.
Ama yayıncı, yabancı yayıncılar da daha eğlenceli. Türk yayıncıların götü kalkıyor amına koyayım.
They watching us.
Üstelik anamıza küfür yiyoruz.
Watching us.
Aa ghost orospu çocukları gelmiş. Ben de önden koşuyorum amına koyayım.
They watching.
Yani bayrak sallayan da benim bu arada.
Everybody in the club.
Şimdi benim anasını sikmiyor mu bana öyle diyen? Onu oyunu zindan ederim.
All eyes on us.
Bir iki defa şahit oldum.
All eyes on us.
Adamı ghostlamaya gidiyoruz, tamam mı? Adama bir şey yapmayacağız. Çık kasıracağız. Yayından bir bakıyorum. Aa orospu çocukları gelmiş. Ben de önüne koşuyorum.
All eyes on us.
Ha bu tepeyi alacağım. Tepe şu an çok iyi. Sen es kanks. Umut 61. 100 lira bağışı için çok şans canım. Sen es kanks.
Furkan'ı alma oyunda alsana ikinci 100 TL öptüm kanks 61.
Furkan alma oyunu al. Aa, alayım mı almayayım mı onu anlamadım. Bu alması için mi attı bunu yoksa almaması için mi attı? Umut kafamda deli deli sonra şu an. Çünkü şu an yazım ifadesine sorun görüyorum. Abi Furkan'ı alma, oyunu al, sana ikinci 100 TL öptüm kanks. Seni almıyor alma mı diyor. Ha, alma diyor. Furkan adam parayı attı. Yani seni şu an oyunu alamam. Sen es kanks.
Almaman için de.
<laughs> Tamam kanka yani çok sal var arada. Almayacaktım zaten de ayrı bir şey. Hayır ekipte daha eğlenceli. Yabancı bir adam soktuğum zaman tanımadığım bir adam. Adam yayını mani izliyor, yayın anasını sikiyor. Adam oyunun başını imposter'ı söylüyor. Rammus serisi imposter. Sonra oyun CCVP. Sağdan soldan buraya gören yok. Sol taraftan alana giren yok. Oyun şu an çok slow motion. Oyunda da kaldı 18 kişi ve 2 killim var. Ne yazık. Yazık değil oğlum. Baksana kimse yok. Yaya koşan bile yok. Seni kanks. Senin bokun böyle mi oynuyor? Böyle bakabiliyor musun sağa sola?
Twitch halem, ne en yakışıklı en seksi en kaslı en taşşaklı adamısın sen huzur İslam'da.
Anam düşünsene sıçtığın bak böyle hareket ediyor. Bir gün seni yere yatırıp bir güzel siktiği yok mu ya? Olabilir. Yani eğer ki bokun böylesi olabilir. Çok dikkatli ol.
Seni kanks.
Abi CT soru istiyorlar, sağ ol beni mobilden gir Cem fakiriz.
Furkan kimse seni tanımıyor oğlum. Ne adamı gördüm, adamı gördüm. Adam uzakta, ona oradan sıkmaya gerek yok. Onu düşürsene ha buradan direkt yatsa. Ama sabit durması lazım. Sol taraftan inceleyin, orada katliam çıkıyor bu arada. Şöyle kanks.
Mert İlır adamdır abi, sana diyor ki ya koyacakmış öyle dedi.
Adamı gördüm. Adam abi kayan orada. Açıkta gezer saldırırım onu. Adam tam burada gördüm onu. Ha buradaydı. Daha dışarı çıkmadı niye acaba? Herhalde bu da çıktı yukarıya.
Abi sepette 10 tane elma var mı, salta düşmüş kaç kalmış?
Ha? 10 tane altısı düşmüş, kaç kalmış? 4. Yani bu soru kolay yani, bana biraz daha zor sorularla gelirsen daha güzel olabilir. Tenes kanks.
Mert İlır tütünleri gönderiyormuş.
Lan siktirsin gitsin yalanını sikeyim onu. Onun bir Allah dediğine inanıyorum bu arada. Bir senede hep aynı muhabbet. Yanıma şöyle bir eli boyu var amına koyayım, bir de anter kaldırdım diyor. Kollarında gram kas yok. Senes kanks. Cevap sıfır mı? Nasıl oluyor peki bu?
Abi iyi yayınlar, bir tekimiz yok mu kanks?
Var ama adam yok kanka ya. Arıyorum ama kimseyi bulamıyorum bak. Yani benim Instagram'daki hani kız ararken anladın mı? Kız ararken böyle oluyor. Kimse yok. Ama başka biri aradığı zaman her yerde karı kız var.
Doğukan'a bir ufak kışkırtma yap reis.
La yok ya. Abun efekti bu arada 10 numara. O malla uğraşamam. Adamı gördüm kanks. Adam açıkta koşuyor buraya. Ona burada bir yerde yakalasam alma şansım var. Sıktı tepe. Seni kanks. Şöyle bebeğim.
Fakiriz ama salak değiliz.
Fakiriz ama salak değiliz. <laughs> Oğlum bir insan kendine fakir diyorsa bir gün o insana korkuna. İmkansız gibi bir şey. Sen rahatlıkla bu kadar 2 lira donet atabiliyorsan sen zenginsin. Durumun iyi yani, anladın? Burada kimse sıkmaya yani şeyin yok. Adam ben de adamlar benim üstüme koşacak. Sağdaki adamları görürsem on numara ama kimse yok.
Emicerom cümletten sea.
Ve aleyküm selam, ve aleyküm selam. Yayın GG değil, drop girdiği zaman söylerim size.
Oğlum bir insan bana param yok diyorsa adamdan bilin korkun, tamam mı? Param yok demeye korkan bir adam, yani şöyle diyeyim size. Nasıl desem? Bak benim 4 senelik arkadaşım var, tamam mı? İstanbul'da tanıştım, samimi oldum dostlarımdan biri. Yani bana desem ki hani ölümüne giderim dese gelir benimle. O derece bir tane çocuk. Bana bir kez olsun param yok demedi ama cebinde de bir kuruş parası olmaz. En son darlandı, benden bir para istedi. Yani ciddi miktarda bir para istedi, ben o adama verdim. Neden? Çünkü adamın şeyini biliyorum, anladın mı? Benden onu istemesi için çok zor duruma düşmesi lazım. Ve bir aya kalmaz ödedi parasını. Bu adamlara param sonsuzdur. Ananı sikeyim.
Abi DC'den 2 gündür yazayım, arkadaşlık isteği atar mısın?
Abi şaka mı bu? Bu adamı vuramadım. Hey, hey, adamı gördüm, adamı vuramadım.
Reis bugün halin ve hareketlerin biraz durgun oldu, iyi misin, halin hatırın nasıl?
Ananı avradını sikeyim. Böyle bir şey olamaz. Oh be. Ulan oğlum ben ne ayım yarrağım gibi ya. Ayım yarrak. Daha canım var mı? Alandan buraya canın yok.
Abi kokoreç hakkında düşüncelerin nelerdir abi, seni çok seviyorum, şöyle sana bağış atıp saçma sapan şeyler yazanları anlamıyorum nokta seviyorsun 53.
Adama vur.
Olanlar olmayana verecek, olmayanlar olanlardan alacak 61.
Adamı gördün mü? Adam solumda kapatıyor arayı. Yötnalesine bak. Sakal lan, tam bir sakal. Kıçın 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 kıçın. Sıkıntı yok kanks. Adam arkamdan görmeye çalışıyor. Ha bu oyun bende bu arada, bilgin olsun. Öyle konuşuyorsun, oyun şu an bende.
İslam abi işteyim, yemin ederim doğru söylüyorum, al abi artık dükkanı kapatacağız.
Ha burada ceren yok. Büyük ihtimal dairede adam var ya da daireye girdi adam. Sağ taraftan buraya yaşasan yok. Kanka şu an bağış zaman değil. Ha burada bir yerde adam. Ne oynamayı? Gel. Kapıyı aç ve şansını gör kanks. Gel gel. Gel gel, come here, come here, gel. Adam solumda, diğeri de sağımda.
Aç. Adam sabit pikliyor. Ananı sikeyim. Atom bombası is coming. Adamın biri burada. Büyük ihtimal tepeye geçti o çocuk. Ha buradan adam görmesi ya alanda. Şu an yerim iyi. Adam soru üstte. Dur şuraya cover yapsam. Ha bu kaya işimi görebilir. En azından diğer adamlar görmez beni. Ne oynamayı? Ha GG değil. GG değil. Ananı sikeyim GG. Sen kanks. <laughs>
Beyler İslam abinin kolu dostu bulan olursa ciden iletisime geçsin, de.
Lan siktir git ya. Bana götü oynuyor aman onları.
Только евроденс.